Merhaba hanımlar, bugün size çok güzel bir tığ oyası modeli yapımını göstereceğim. Hani böyle güzeli ve zoru sevenler için emekli ama çok güzel, yapmaya değer bir model. E, şimdi size çimeni nasıl yaptığımı göstereyim. İlk sırayı yazma kenarını e, iki zincir çekip başına dolamadan kutucuklar yapın. Şimdi çimenini gösteriyorum. iki zincir çekiyorum. Bir iki zincir çektim. Başına bir defa doladım. Karşı kutucuğa İpinizi siz sabitleyin. iki zincir çekin. Başına bir defa dolayıp karşı kutucuğa bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Ve bir, iki zincir çektim. Aynı kutucuğun içine başına dolamadan batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Karşı kutucuğa başına dolamadan geçiş yaptım. Ve bir, iki zincir çektim. Başına bir defa doluyorum. Karşıdaki kutucuğa, yine karşıdaki kutucuğa, bir ilerideki kutucuğa bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine başına dolamadan battım. Yani çirtik yaptım. iki zincir çektim. Aynı kutucuğa başına dolamadan batıyorum. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Bir karşıdaki kutucuğa başına dolamadan batıyorum. Yine iki zincir çektim. Başına bir defa doladım. Şimdi karşıdaki kutucuğa, yani bir ilerideki kutucuğa bir tane başına dola, dolayıp iki defa çektim. Trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine çirtik yaptım. Yine bir, iki zincir çektim. Aynı yere başına dolamadan battım. Yani aynı kutucuğa. Sayayım kaç tane olmuş? üç, altı, yedi tane. yedi tane yapacağım burada. Hani size model olarak gösterdiğim için. Ee, siz e, tek rakamlı yapın bu çimenleri. Tek rakamlı yapınca ortaya bir tane de çiçek koyacağız. Mesela yedi olabilir. Hani yedi sık olur. dokuz, dokuz veya on birli yapın yazmak, yazmayı yapmak isterseniz. Çok sık olmasın, model iri olduğu için. dokuz da ideal, on bir de ideal olabilir. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir karşıya batıyorum. Başına dolamadan. Sonra yine iki zincir çekiyorum. Yine karşıya, karşıdaki kutucuğa başına dolamadan battım. Şimdi çiçeğin dibini yapacağım. Çimenini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Şimdi zincirimi ortalayıp mesela altıncı zincire kadar böyle gelesiye kadar görünüyor mu? altıncı zincire gelesiye kadar bir tane başına dolamadan battım. Battım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına bir defa dolayıp bu yuvarlağı bu taraftaydı. Böyle karşıma geçirip onun içine bir tane başına bir defa dolayıp iki defa da çektim. Trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Başına bir defa doladım. iki defa da çektim trabzan. Yine bir, iki, böyle beş tane yuva yapacağız ki beş tane yaprak olsun. iki zincir, bir tane trabzan, bir, iki, kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört. Bu sonuncuyu beş tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş. Trabzan yapmıyorum. beş zincir çekiyorum. Başına dolamadan batıyorum. beşinci kutucuğu diyelim. Başına dolamadan battım ve bu zincire etrafına sık iğne yaparak dibe ineceğim. iki sık iğne yaptım. üç, dört, beş, altıncıyı da yine alttaki kutucuğun içine batıyorum başına dolamadan. Sonra bir iki zincir çektim. Bir karşıdaki kutucuğa baş, başına dolamadan batıyorum. Yine bir iki zincir çektim. Bir karşıdaki kutucuğa başına dolamadan batıyorum. Şimdi çimene tekrar devam ediyorum. Bir iki zincir çektim. Başına bir defa doladım. Karşıdaki kutucuğa bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine başına dolamadan battım. bir, iki zincir aynı yere başına dolamadan batıyorum. Arada bir, iki zincir çekip bir karşı kutucuğa geçiyorum bu çimenler arasında. Şimdi iki zincir çektim. Bir karşı kutucuğa trabzan. bir, iki, üç, dört tepesine başına dolamadan battım. Bir, iki zincir aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki zincir bir karşıya başına dolamadan battım. bir, iki zincir karşıdaki kutucuğa bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir tepesine çirtik yani başına dolamadan battım. Aynı yere iki zincir çekip batıyorum. Böyle devam ediyor. Siz dediğim gibi araya dokuz da koyabilirsiniz. dokuz tane böyle bu şekilde on bir tane de koyabilirsiniz. iki zincir, bir trabzan, bir ve dört tane zincir, dört, Sonra bir iki zincir aynı yere batıyorum. iki zincir bir karşıya başına dolamadan batıyorum ve ipimi kesiyorum hanımlar. Şimdi çiçeğimi yapacağım. Farklı bir renk ip alıyorum. Mavi aldım. Şimdi ipimi burada ilk yuvaya böyle yaptığım beş tane yuva yapmıştım. Yaprak, yaprak yapmak için ilkine sabitliyorum hanımlar. Başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve buradaki dipteki ilk çimene buradaki ilk çimene dipteki e, tığımı geçirip sonra bu mavi ilmeğimi içinden geçirip bir tane zincir çeker gibi yaptım. Başına bir, iki, üç defa doladım. Aynı o kutucuğa, ilk kutucuğa üç defa dolayıp bir, ikişerli şekilde iki, üç, dört defa da çektim, trabzan yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum, üzerine sık iğne yapacağım. Bir sık iğne yaptım bu trabzanın üzerine. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncıyı dibe, dipteki kutucuğa yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane sıkı bir zincir yaptım. Oyanın tersini çevirdim. En baştaki üstte, en üst yere başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Oyanın düzünü çeviriyorum. Tekrar beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane dibe batıyorum. Böyle her bir deliğe bir yaprak yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyanın tersini çevirdim. Tepeye başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekip oyanın düzünü çevirdim. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı dibe batıyorum. İlk yaprağımız oluştu böyle. Üçlü sık iğne şekilde bir tane yaprak oluştu. Şimdi karşı kutucuğa, yani bu ikinci kutucuğa geçiyorum. İkinci yaprağa geçmek için. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına üç defa doladım. iki, üç defa doladım. Ve bir, iki, üç, dört defa da çektim. Trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğne. Altıncıyı da dibe batacağım. üç, dört, beş. Altıncıyı da dibe baş, dibe batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Oyanın tersini çevirip en üstte başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar sık iğne. iki, üç, dört, beş, altıncıya dibe batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde üç tane yapıyoruz ve yaprak oluşuyor. üç taneden bir yaprak oluşuyor. beş zincir çektim. Oyanın tersini çevirip en üste battım. Bir zincir çektim. Oyanın düzünü çevirdim ve ve ikinci sık iğne üç, dört, beş, altıncıyı dibe batıyorum ve ikinci yaprağımız oluştu. Üçüncü kutucuğa başına dolamadan battım. Tekrar aynı şekilde yapacağım. Evet, dördüncü yaprağı da yaptım. Şimdi beşinci yaprağın kutusuna geçiyorum. Başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç defa doladım. Ve bir, iki, üç, dört defa da çektim. Trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı dibe batıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir tersini çevirdim. En tepeye şuraya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekip oyanın düzünü çevirdim. Yine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane de dibe batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir tersini çevirdim. En üste batıyorum. Bir zincir çevirdim. Oyanın düzünü çevirdim. bir, iki, üç. Burada yanlış yaptım. Şimdi burada sabitlemem gerekiyordu. beşinci yaprağın tepesinde. Böyle sonuncuyu yapıyorum. Hani bir, iki, üçüncüyü yaparken şöyle çevirip çevirip burada buradaki ilk çimen, bitişteki ilk çimene dört zincir çekip batmıştım. Oraya tığımı geçirdim ve bu e, ilmeği bu içinden geçirip Bir tane zincir çekiyorum ve sık iğneme devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane de dibe batıyorum ve son yaprağım bitti. İpimi kıracağım. Bu şekilde çiçeğimiz, çiçeğimiz oluştu. Çok güzel bir model. Şimdi ben e, şu araya da ne yaptığımı göstereyim. Ütülenince çok hoş olur. Hani yazmada. Ben bu modelden yapmıştım oya. Çok güzel olmuştu. Şimdi bu arada ortadaki çimene görünüyor mu tam? Yani şurada iki tanesini yaprakları tutturmuşum. Şurada beş tane var ortada. En ortadakine ipimi sabitleyip bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip beş ya da üç defa batabilirsiniz. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Böyle üç tane güzel oldu. üç tane kalsın. iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Araya da böyle yapın. Yani dediğim gibi dokuz ya da on bir tane böyle çimen koyun isterseniz. Böyle çok sık olur. yedi taneli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımı görmek için Ören Hanım YouTube'dan Ören Hanım yazıp videoları tıklarsanız bütün videolarımı görebilirsiniz. İyi günler dilerim.